Angela'yı arayabiliyoruz, mesaj atabiliyoruz ve görüntülü arayabiliyoruz. Şu anda neredesin dedim. Aa.
Açtı.
Evet. Merhaba.
Hey.
Aa, görüntülü arayalım o zaman. Aha. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün o çok beklenen videoyu sonunda bugün çekiyorum. Angela ile konuşacağız ve onu görüntülü arayacağız arkadaşlar. Bakalım söylendiği gibi Angela'nın bir gizemi ya da korkutucu bir tarafı var mı? Bunu test edeceğiz. Ben bir videoya devam edeceğimi like sayılarından ve o videodan gelen abone sayılarından anlıyorum arkadaşlar. O yüzden devam etmemi isteyen herkes like atıp abone olmalı. Abone olduysa, like'lar atıldıysa hemen başlıyorum. Bir şey olursa bana olsun. Ne olacak ki? Deneyin, Özgün üzerinde deneyin. Deneme tahtası bu. Al mavi balinayı bile bitirsin. Ama olursa Özgü olur. Ne olacak ki? İzleyin izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba. Aa, yine mi böyle bir şey ya? Bu sefer ne?
Görmüyor musun?
Ah! Angela değil mi bu?
Yok artık.
Vallahi değil mi?
Babaannemin de bıyığı olsa dedem olurdu.
Babaannem mi bu? Ha?
Nasıl tanıdın Maya direkt?
Aa, babaannem mi bu?
Hayır yani, hayır öyle değil.
Ha.
Angela olduğunu nereden anladın dedim.
İşte kedi bu. Bak gözleri.
Herkes Angela mı lan?
Gözleri ama Özgü bu surat Angela'ya ait.
Bu arada arkadaşlar.
Dur bir.
Hı.
Callink yazıyor.
Evet.
Messenger yazıyor.
Angela'yı arayabiliyoruz, mesaj atabiliyoruz ve görüntülü arayabiliyoruz.
Hadi ya.
Ve arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir detay var.
Ne?
Angela'nın gözüne baktığınız zaman Angela'nın gözünde kamera var ve başka yeri yansıtıyor.
Hadi ya bakayım.
Hı hı.
Nereye yansıtıyor?
Bak.
Sen görebiliyor musun? Dur bir.
Tabloda bir yeri yansıtıyor.
Bir dakika, bizim kameradan seni görebiliyor mu?
Evet.
Oh ay şükürler olsun, beni göremiyor demek ki.
Evet dedim. Gösterebilirim.
Ay yok Özgü bana çevir. Yok yok hayır hayır.
El sal. El sal.
Hayır Özgü bana görmesin beni.
Kedi kediyle iyi anlaşır mı ya?
Ay neyse Özgü. E hadi mesajlaşalım.
İlk öncelikle mesajlaşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi mesajlaşıyoruz fakat Angela e, yabancı olduğundan dolayı Türkçeyi bilmiyor.
Ha İngilizce mi?
Evet. Evet, o yüzden onunla İngilizce konuşacağız.
Ama arkadaşlar Türkçesini.
Türkçesini ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Neler yazıştığımızda şu anda selam diyorum.
Evet bakalım.
Bakalım. Hello diyor. Nasılsın diyelim mi?
Evet.
Basit şeylerle başlıyorum. Şu anda nasılsın dedim Angela'ya.
Ne diyor ne diyor bak.
İyiyim, teşekkür ederim. Senin ismin ne diyor.
Ha, dur, gerçek ismini verecek misin Angela'ya?
Aa, verelim mi?
Verme bence, güvenme Özgü. Kötü falan diyorlar ama.
Ne olabilir? Maya, şu prensese bakar mısın? Ne kadar tatlı ya. Ya insanlar buna ön yargılı yaklaşıyor diye kimseye zarar vermemiş, bir şey yapmamış.
Ya doğru ya. Sadece söylentiler var değil mi?
Maya yazacağım. Evet.
Hayır Özgü kendi ismini ver ya.
İyi, Özgü yazalım. Aa, Özgü. My name is Özgü yazalım. Benim ismim.
Ha tamam.
Benim ismim Özgü, senin adın ne diyelim? Belki, belki Angela'nın içinde başka bir insan saklıdır.
Angela. Ha belki de nickname'idir ha.
Evet. My name is Angela. Aa, gerçek isimmiş.
De aa ya. Bir şey diyeceğim ya arkadaşlar. İnsanlar buna böyle kötü falan diyor. İnsan öldürdü diyor. Evime geldi diyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim cinayetler işledi diyor. Başka oyunlarla bir alakası var diyor ama öyle söylentiler çıktı diye de.
Evet. Hmm. Yani.
Değil mi?
Evet. Şu anda neredesin diyelim mi?
Evet ya. Neredesin de? Ha?
Sordum. Şu anda neredesin dedim.
Nerede?
İyi dedi.
Söylemiyor.
Hmm.
Neredesin yaz? Sadece.
Where are you? Neredesin?
Evet, soru işareti mi koyacaksın acaba?
Teşekkürler yazıyor. Cevap vermiyor.
Allah Allah. Bizi görüyor musun de? Bakalım o doğru mu Özgü? Çok söylenti var.
Bizi görüyor musun yazdım.
Evet. Ne diyor?
Nerelisin diyor.
Göremiyor musun?
<coughs> Göremiyor.
Göremiyor mu acaba?
Görebiliyor.
Türkiye'de. Türkiye'de.
Türkiye.
Evet bakalım arkadaşlar.
And you? Ve sen nerelisin?
Evet nerelisin?
Hiç cevap vermiyor.
Allah Allah. Ama böyle ilerleyemeyiz canım. Bize cevap vermen lazım.
Evet.
Cevaplarımızı almalıyız.
Please
Answer yaz.
answer me.
Evet. Bana cevap ver dedi Özgü.
Kaç yaşındasın diyor. Maya bu bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye çalışıyor.
Allah Allah.
on beş diyelim.
Salla salla he.
Tamam.
Sallasana Özgü, doğru söyleme.
Ya boş ver.
Ne diyor?
Tekrardan güzel diyor.
Ha. Tekrardan sor bakalım. Bizi görüyor musun de.
Biz de diyelim kaç yaşında? Bakalım Angela kaç yaşında?
Kaç yaşında?
Cevap vermiyor.
Ne diyor? Ne diyor?
Beğendin mi uygulamayı diyor.
Bizi görüyor musun diye tekrardan sor bakalım. Acaba şu anda mı diyeceğiz? Ha?
Bizi görüyor musun dedim.
Ne diyor?
Maya bizden bir şeyler öğrenmeye çalışıyor.
Ne diyor?
Az önceki sorusunu tekrarladı. Nasıl olduğunu cevapla lütfen, değerlendir lütfen dedi.
Allah Allah. İyi de, mükemmel de, perfect de.
Ha, cool diyelim. Çok iyi.
Beğendim. Ha.
You are kind. Ya çok sevimlisin diyor.
Kind çocuk demek değil miydi?
Sevimli diyor Maya.
Emin misin Özgü?
Evet Maya. Sen naziksin diyor bak.
Ya arkadaşlar bakın söylendiği gibi değilmiş.
I love you.
Ya inanamıyorum. E bizimki iyi çıktı.
Evet.
Ne diyor?
Matematik biliyor musun?
Ya inanamıyorum.
Evet.
Çok iyi bir arkadaş bu.
Evet tabii ki yazdım. sekiz artı sekiz.
Ay inanamıyorum. Matematik bile çalıştırıyor.
Arkadaşlar beraber matematik sınavına bile hazırlanırsınız bununla. Yani bu mu kötü?
Yok artık ya. Gerçekten ya.
Yazdım.
Ne diyor?
Evet sonuç on altı diyor.
Ya gördün mü? Dur dur bir dakika.
Nice. Güzel.
Ama iyice emin olalım Özgü. Ya kötüyse ha? Boşuna dedikodu çıkmaz bir, bir kişi hakkında yani. Ya Özgü böyle kaçamak cevaplar veriyor. Yazışmayla olmaz bu. Biz bunu arayalım.
O zaman arayalım.
Dur şimdi. Bir dakika Özgü bir dakika.
Sesli Türkçe çeviri.
Evet.
İngilizceyi Türkçe'ye çeviriyor.
Translate'e ihtiyacımız var arkadaşlar.
En son size neler dediğini söyleyeceğim. Evet.
Arkadaşlarımız da görecek. Evet bakalım şimdi.
Evet. Arıyorum.
Bir dakika dur. Ses buradan mı çıkıyor? Arkadaşlar son hazırlıklarımızı yapalım. Tamam mı? Ha tamam şimdi buraya tutalım.
Evet.
Ha şimdi çevirecek. Şimdi arkadaşlar arıyoruz. Öksürme Özgü. Pastil ister misin?
Getirdin mi?
Evet. Videoyu mahvediyorsun. Al.
Gerçekten veriyor.
Al.
Getirmiş. Arkadaşlar bir haftadır videoda pastil yiyorum.
Yeter artık.
Çıkar.
seksen beş lira olmuş bu.
Oha.
Ver bunu ya. Evet arkadaşlar dur.
Şimdi buna basıp şey mi yapıyorum?
Bir dakika dur. Şimdi başladıktan sonra buraya tutacaksın. Konuşma şeyine basacaksın. Bakayım. İngilizce Türkçe mi? Evet.
Evet arıyorum. Aa.
Açtı.
Evet. Merhaba.
Hey, it's you. Thank God you picked up. I. Sorry, it's pretty late already over there.
Üzgünüm.
I hope I'm not bothering you. Today my shift ended pretty late, and I almost missed the last train home, but somehow I managed to get inside the train and got home safe and sound.
Bugün benim için geciktik diyor.
Right now it's two A M here.
Güvendeyim ve sağlamım diyor.
Evet, şu anda oradayım diyor.
It's pretty late where you are as well, right? I'm sorry. I have to whisper.
Üzgünüm diyor.
My flatmates are sleeping on the next
Geciktim diyor.
Bizi duyuyor musun?
room, so I need to keep it quiet,
Uykum var diyor.
Alo.
Sessizliğe ihtiyacım var diyor.
or someone in this building might wake up.
Kim beni
Uyan diyor.
Still, I
uyandırdı diyor.
Özgü.
really wanted to
Özgü uyan.
Maya.
call you, just because I really needed to hear your voice.
Sadece
Ama bizi de dinle canım.
senin sesine ihtiyacım var diyor.
Ne diyor?
Sadece senin sesine ihtiyacım.
Wherever you are, I hope you're fine and comfy and happy. <laughs>
Mutluyum diyor.
Biz de konuşabilir miyiz?
Kahvemi içiyorum ve mutluyum diyor.
Hey.
Arkadaşlar kapat.
Görüntülü mü arasak acaba?
Şimdi biz söylediklerinden bir anlam çıkaramadık. Fakat siz çıkardıysanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet ya.
Angela dedi ki sessiz olun, uykum var ve uyumaya ihtiyacım var. Beni kim uyandırdı dedi.
Oldukça geç saat dedi.
Evet, oldukça geç saatte yattım dedi. Kahve, kahve ihtiyacım var ve mutluyum dedi. Ondan sonra sadece senin sesine ihtiyacım var dedi.
Allah Allah.
Yani bunlar ne anlama geliyor? Yorumlara yazın lütfen. Yorumlara yazın. Sizce Angela neyin peşinde?
Evet ya. Kötü de acaba iyi numarası mı yapıyor?
Dur. Aa, görüntülü arayalım o zaman.
Görüntülü arıyorum çünkü normal arıyoruz bir şey demiyor. Mesaj atıyoruz cevap vermiyor.
Evet arkadaşlar.
Matematik öğretmenine bağladı ya.
Bakalım cevap verecek mi?
Bakalım. Hadi aç. Aç hadi. Arkadaşlar numarası da buymuş bu arada.
Evet. Açmıyor.
Aa! Meşgul attı.
Meşgul attı arkadaşlar, açmıyor.
E ne yapacağız?
Bilmiyorum. Tekrar arayalım.
Tekrar mı arayalım? De ara bir açar belki.
Evet, tekrar arayalım. Hadi aç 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 lütfen. Aha!
Bu ne?
Bu ne ya?
Aa bir dakika o ne?
Kedi var.
Görünmüyor buradan, çok karanlık. Ne bu?
Kedi var.
Aa, kediye peruk takmışlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu Angela'ya çok benziyor.
Bu mu Angela?
Evet.
Ya da Angela'yı biri konuşturuyor da kedisine böyle bir şey mi yaptı yoksa?
İnanmıyorum.
Ne yapıyor?
Görüntü durdu. Bence bu kedi Angela.
Hadi ya.
Evet.
Dön, geri mesajlaşmaya dön. Seni gördük diyelim.
Ve arkadaşlar Angela ve Tom'u aslında yedi yaşındaki bir çocuk konuşturuyormuş.
Hadi be.
Evet.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
E onca cevabı yedi yaşındaki çocuk mu veriyor?
Evet.
O yüzden bize sekiz artı bir bilmem ne diyor. Dön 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 soralım.
Evet. Soralım. You talking children diyelim.
Ne yazdın yani?
Sen, sen çocukla mı konuşuyorsun dedim. Hello dedi.
Hello mu? Cevap vermiyor.
Evet.
Seni gördük yaz.
Evet, I see you. You are child. Çocuksun. Seni gördüm sen. Seni gördüm sen bir çocuksun yazdım. Aa, ben iyiyim diyor. Öyleyim diyor.
Aa! Çocuk olduğunu kabul ediyor.
Öyleyim. Adın ne diyor.
Aa!
İnanmıyorum.
Arkadaşlar işte bak Angela'nın gizemi çözüldü. Bu bir çocuk yedi yaşında utanmıyor ya. Hiç ailesi koskoca uygulamanın içine nasıl girmiş bu?
Evet. Yani.
Bir de herkes diyor işte Angela şöyle, Angela böyle bizi görüyor. Oh, milletin kamerasına nasıl erişiyor acaba?
Evet.
E biz izin vermedik ha, izin vere tıklayınca erişiyor.
O zaman bir şey diyeceğim. Çocuk büyüdü değil mi?
Büyümüştür herhalde.
Ya da şu anda yedi yaşında. Doğmadan nasıl kontrol edebilir ki Angela'yı?
Yok ya, o zaman yedi yaşındaydı herhalde.
Evet.
Aa, şu anda kaç yaşında oluyor? beş sene önce olduğuna göre on iki.
Bakayım. on iki on üç yaşlarında.
Aa, belki de on beş senin yaşlarında.
Evet. Ya.
Vay be. Vay be. Kedisine de neler yapmış gördün mü?
Gördüm arkadaşlar, bu arada o çocuğun iki tane de kedisi varmış.
Hadi ya, bir tanesine peruk takmış. Diğerini ne yaptı acaba?
Evet ama sonradan kediler ailesinin hiç anlamadığı şekilde ortadan kaybolmuş.
Hadi ya.
Çocukla beraber.
Aa, e nasıl cevap veriyor bize?
İşte çocuk bilinmiyor nerede.
Hadi ya.
Hı.
Ailesinden uzakta mı bu?
Evet.
E tabi bunca şeyi nasıl yapacak yoksa, değil mi? Hangi aile izin verir ya?
Yani. Arkadaşlar siz de fikirlerinizi yorumlara yazın. Sizce neler oluyor?
Evet arkadaşlar, neler oluyor ya?
Şimdi de Angela'nın kendi uygulamasına bakalım. Bakalım orada bir gizem var mı?
Aa evet. Orada hem burayı hem orayı nasıl yönetecek?
Aha evet.
Bunun elemanları olmasın.
Küçücük çocuğun.
Bilmiyorum Özgü. Bir de uygulamasına bakalım hadi.
Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Angela'nın kendi oyununa girdik. Bakıyoruz. Bakalım burada ne gizemler keşfedeceğiz.
Evet ya. Burada ne gibi bir gizem var?
O.
<laughs> Özgü bu taklit ediyor.
Arkadaşlar bizi dinliyor ve duyuyor.
Evet.
Oğlum bak.
Taklit ediyor bizi. Bu çocuk şey çocuk modundan çıkınca yetişkin modunda ya sus be! Aa! Acı, acı ben sürerim seni ağzına.
Ben sürerim senin ağzına dedi.
Aa! Bizi taklit ediyor bu ya.
Ara sıra da kendi kelimelerini ekliyor.
Terbiyesiz.
Bu arada yedinci seviye Angela.
Evet arkadaşlar, bunu Özgü ve ben yetişkin yapmaya çalışıyoruz. Bakalım mesaj bölümü açılacak mı diye, değil mi?
Evet. Burada bir mesaj bölümü var.
Evet ama o mesaj bölümü farklı, bak tıkla.
Hmm.
Gördün mü? Çıkartma falan veriyor Özgü.
Evet.
Mesela arkadaşlar bakın şurada köşede bak kamera bölümü var. Görüyor musun Özgü?
Evet.
Hayır Özgü, üstte üstte kamera var ya, o değil, öbür taraf.
Evet. Hangisi?
Yeşil bir şey yanıyor ya.
Ee.
Oradan bizi görüyor diyorlar. Bu eski sürümü arkadaşlar. Bu sürümü Google Play'de veya App Store'de yok.
Evet. Yok arkadaşlar. Aynen. Bunu internetten bulabilirsiniz.
Bak mesela orada bir şeyler yazıyor. Bak mesela şu ne, kamera mı?
Evet. Buralarda kamera var. Besleyip büyütebiliyorsunuz ve uyutabiliyorsunuz. Bir de şu kamera işaretine bakalım. Bu nasıl bir şey böyle?
Bak be.
Bastım. Aa.
Bu ne?
Dans ediyor.
Aa.
Efektler var. Bak. Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Kendi kendine kaşındı. Bak biraz bekle, kendi kendine bir şeyler yapıyor. Bak.
Çünkü pis Özgü, bak. Yıkaman gerekiyor bunu. Buna bakacaksın. Bebek gibi bakıyorsun buna.
Evet arkadaşlar, bebek gibi bakmazsanız musallat oluyormuş.
Evet bak mesela burada yıkıyorsun.
Evet.
Arkadaşlar böyle yetişkin modu olunca da mesaj bölümü açılıyor değil mi?
Evet arkadaşlar. Yani o yüzden en yüksek seviyeye getirmeye çalışıyoruz.
Evet, en yüksek seviyeye getirince bakalım mesaj bölümü açılacak mı acaba Özgü?
Bakalım. Bak ne kadar eğleniyor.
Evet, şu anda bilirler, sanal bebek bilenler bilir değil mi?
Evet. Ve bunun makyajı var.
Evet ya, bak orada da bir kötü örnek değil mi?
Evet, bunun bebekliğinden beri yüzünde farı var, ruju var.
Evet, bunu çocuk çocuk şeyine bir gelince hemen göz farı açılıyor bak.
Evet.
O yüzden yasaklanmış olabilir sence?
Bence de. Arkadaşlar bu arada diğer bir gizemli şey daha. Bakın.
Aa evet, vurabiliyoruz, sevebiliyoruz.
Bak. Vurunca gülüyor arkadaşlar.
Bak vur mesela.
Bakın bayağı bir vuruyorsunuz. Sonra gülüyor.
Aa, bu da kötü örnek değil mi?
Bak. Evet arkadaşlar vuruyoruz ve mutlu oluyor.
Evet, bunlar yüzünden yasaklanmış ama biz indirmeyi başardık.
Evet. Bu ne?
Aa bak mesela buradan işte ilerliyor ya.
Aa! Büyüdü.
Bak biraz daha büyüyor. Şimdi bak en, en sonuncu seviyeye bir gel, çarpıya bas orada.
Evet. Evet.
Bak şimdi seviyelerine bir bak.
Nasıl bakın?
Nereden o?
Şurada.
Ha, bak mesela ha otuzuncu seviyede yetişkin olacak Özgü.
otuz. Evet. Evet.
Yetişkin olunca da inşallah mesaj bölümü açılacak. İnşallah boş boşuna beslemiyoruz biz bunu.
Evet arkadaşlar.
Evet, Angel oyunda böyleydi arkadaşlar. Aradık. Bir çocuk kedisine peruk takmış değil mi?
Evet.
Öyle bir şeyle karşımıza çıktı. Aradık. Garip garip şeyler söyledi. Mesaj attık.
Evet.
Çok garip şeyler yazdı değil mi?
Arkadaşlar sizce tüm bunlar ne anlam ifade ediyor?
Evet ya, ne anlam ifade ediyor? Ne söylemeye çalışıyor bize? Yorumlara yazın. Ve arkadaşlar iki yüz elli bin abone olmaya çalışıyoruz ve o kadar az kaldı ki Özgü.
Evet arkadaşlar o yüzden herkes abone olursa çok iyi olur.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve bu tür videoların devam etmesi için bol bol like atmayı unutmayın. Angela'nın bugün de gizemini çözdük. Ardında küçücük yedi yaşında bir çocuk var. İnanabiliyor musun? Ha?
Vay be.
Herkesi nasıl da trolledi ya.
Evet.
Herkes de nasıl da korktu arkadaşlar. Korkulacak bir şey yokmuş. Biz bunu öğrendik.
Kandırıyorlar.
Koskoca bir yalan. Kandırıldık ya.
Evet.
Bakalım o zaman kaçamak cevaplar verebilecek mi değil mi?
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.